Kanka böyle şeylere inanmıyorum ben.
Kanka deme de belanı ha.
Atmıyorum. Boşu boşuna zaman kaybı.
Senin zamanını baba az bir şey izleyicilerinizle kaynaşın.
Ya kanka bunların hepsi troll alıyor.
Ya ne trolü Allah aşkına. <laughs> Yenebileceğini düşünmüyorum.
Yenebileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Bak bak bak.
Tamam bunun şeyi bu.
Bana her şeyi söyle ama bak bunu söylemeyecektin.
<laughs> Gel bakalım gel.
Tamam.
Tamam mı?
Deneyeceğim. Bakayım bir saniye yani.
Ana!
Fısıldıyorum.
Abi bir şey değil mi? Bu kız kesin kuyut atar ya. İçime öyle bir şey doğdu. Selamlar Ayda. Teşekkür ederim kabul ettiğin için. Hemen iletiyorum. Evet gençler şöyle ilettim şimdi. Abi şu an gelmesini bekliyorum. Benim videolarımdaki en heyecanlandığım yer burası. Çünkü nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Hadi sen oğlum. Ananı geldi.
Ha, alo.
Alo. Selamlar Ayda. Selamlar chat. Yay burcuyum ama.
Yay burcu. Ya sen burçlarla mı ilgileniyorsun? Bir erkek ve burçla ilgileniyor.
Bence de çok iyi ya burçlar falan filan. Neyse pembe miydi bu arada?
Ya
Hayır yani pembe değilse lütfen konuşmayalım. Hayatım yeterince karanlık zaten.